Merhaba, bu videomda sizlere böcek ve sinekleri açık alanlar dahil bulunduğunuz ortamdan uzaklaştıran, sinek ve böcek ısırmaları sebebiyle oluşan kaşıntı ve kızarıklıkları kısa sürede iyileştirebilen oldukça faydalı bir yağdan, çay ağacı yağından bahsedeceğim. İyi seyirler. Efendim, çay ağacı yağı tüm dünyada en çok satın alınan, en fazla ilgi duyulan aromatik yağdır. Bu değerli ürün Avustralya'ya özgü Melaleuca adlı ağacın yapraklarından distilasyon yöntemiyle elde edilmekte. Ülkemizde maalesef üretimi olmayan bu ürünün tamamı yurt dışından ithal olarak gelmektedir ve piyasada farklı kalitelerde ürün satılmakta. Ürünlerdeki farklılığın temel sebebi ise seyreltilmiş ürünün piyasada çokça satılıyor olması. Seyreltilmemiş saf ürünü su içerisine damlatma yöntemiyle kolaylıkla anlayabilirsiniz. Bu testi tüm aromatik yağlarda güvenle uygulayabilirsiniz. Şimdi gelelim sinek ve böcekleri bulunduğunuz ortamdan çay ağacı yağı ile uzaklaştırmaya. Bu yöntem aynı zamanda bebekler ve çocuklar için de oldukça sağlıklı, güvenli bir yöntemdir. İlk olarak buğurdanlık kullanıyorsanız buğurdanlığın içerisine 2-3 damla saf çay ağacı yağı katıp bunu uygulayabilirsiniz. Buğurdanlık kullanamayacağınız yerlerde ise yarım bardak, yarım su bardağı kaynamış suyun içerisine 2-3 damla saf çay ağacı yağı katıp güvenle uygulayabilirsiniz. Evlerde ise kapı eşiklerine ya da cam kenarlarına birkaç damla saf çay ağacı yağı damlatırsanız tüm gün boyunca sinek ve böceklerin sizden ve evinizden uzak durmasını sağlayacaktır.
Kapı eşiklerine şu şekilde birer damla damlatarak kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi. Kapı eşiklerimiz biraz kirliymiş. Rezilliğimiz de ortaya çıktı. Neyse. Şimdi bir de şu alanlara da birazcık sürüyoruz. Bu aynı zamanda hem sinek girişini hem de böcek girişini müthiş şekilde önleyen bir yöntem. Çay ağacı yağını suya karıştırarak temizlikte de kullanabilirsiniz. Bakın bu cam çerçeve temizliğinde kesinlikle hiçbir şekilde leke bırakmayacak. Buralara sürüyorum ama hiçbir şekilde leke bırakmayacağından emin olabilirsiniz. Güvenle buralara sürüp kullanabilirsiniz. Hem sinek girişini hem de böcek girişini müthiş şekilde engelliyor. Benim yaşadığım yer gördüğünüz gibi oldukça kırsal bir alan. Yani evimin arkası komple bir zeytin bahçesi. Burada gördüğünüz gibi burada çok fazla böcek ve sinek oluyor ama ben bu şekilde bu geçişleri kesinlikle önleyebiliyorum. Size de bu ürünü kullanmanızı tavsiye ederim. Açık alanda ise bakın şu şekilde su bardaklarına şöyle bir iki tane su bardağı hazırlayıp Bu şekilde kaynamış suyumuzu koyduktan sonra su bardaklarının içine şöyle 5-6 damla, 6, 7 oldu galiba. Olsun. Fazlası sinekleri öldürmeyecektir. Tamam. Bu şekilde damlattıktan sonra şöyle bulunduğunuz açık alanda köşelere bırakarak, bakın gördüğünüz gibi bu şekilde sinekleri ve böcekleri etrafınızdan uzaklaştırabilirsiniz. Tabii bu yöntemde böceklerden ziyade sinekleri kesinlikle etrafınıza yaklaştırmayacaktır. Hatta şu anda etrafımda bir tane sinek dönüp duruyor. Birazdan başına geleceklerden haberi yok. Bu ürünü güvenle açık alanda kullanabilirsiniz. Sinek ilaçlarını kullanmak istemediğiniz ortamlarda, çocuklar varsa, bebekler varsa bu ortamlarda bu şekilde kullanabilirsiniz. Hatta onların yakınlarına bir örtü koyup o örtünün üzerine de bir damla çay ağacı yağı damlatarak onları çok da güvenli şekilde koruyabilirsiniz. Çay ağacı yağı dökmüş olduğunuz sular soğuduktan sonra da bu suyu ziyan etmiyorsunuz. İsterseniz temizlikte, isterseniz yüz temizliğinde bu ürünleri her şekilde kullanabilirsiniz. Kesinlikle hiçbir şekilde israf etmemelisiniz.
Peki tüm bu mücadeleye rağmen sinekler savunma hattınızı aşıp sizi ısırmayı başarırsa ne yapacaksınız? Efendim, bu da hiç sorun değil. Yetişkinlerde sinek ya da böceğin ısırdığı bölgeye lokal olarak bir damla kadar çay ağacı yağını sürerseniz kaşıntıyı hemen kesecektir. Kızarıklık ve kabarmayı önleyecek, antibakteri özelliğe sahip bu ürün yaranızın mikrop kapmasına ve iltihaplanmasına engel olacaktır. Çocuk ve bebeklerde ise yarım çay bardağı suya 1-2 damla çay ağacı yağı katıp pamukla ya da parmağınızla uygulayabilirsiniz. Doğrudan sürmek ciltlerini tahriş edecektir. Bu kesinlikle tavsiye edilen bir yöntem değil. Çay ağacı yağından istenilen faydayı görebilmek için muhakkak seyreltilmemiş saf ürünü satın almalısınız. Çay ağacı yağı evinizden kesinlikle eksik etmemeniz gereken oldukça değerli bir üründür. Efendim, umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.